Serkan abi, Serkan abi.
Ne oldu Mina, ne oldu?
Dondurma canavarı Squid Game geldi.
Dondurma canavarı Squid Game mi geliyor?
Baba, baba, baba.
Ne oldu? Nisa ne oldu?
Baba dondurma canavarı Squid Game geliyor.
Dondurma canavarı Squid Game mi geliyor?
Baba baba baba. Baba dondurma canavarı Squid Game geliyor.
Ne oldu Melisa, ne oldu? Nerede gördünüz?
Baba orada.
Orada.
Yürü bakalım bir.
Orada.
Yürü çabuk çabuk, köşeden bakacağız.
Orada.
Orada.
Han nerede? Ah. Aa orada. Gördüm.
Orada.
Mina, Nisa gel gel bu tarafa gel. Koş koş arabaya saklan. Binin arabaya, arabaya binin, kaçıyoruz. Bin arabaya koş. Arabaya koşun.
Peki.
Kaç kaç çabuk. Nisa, Melisa, Mina çabuk olun. Arabaya bin, arabaya bin. Bindiniz mi? Çabuk olun, binin binin. Mina bin, Nisa binmedin.
Benim baba.
Biniyor baba.
Çabuk ol.
Geliyor baba.
Geliyor Nisa, Mina çabuk kapıyı ört.
Baba geliyor.
Mina bindiniz mi? Bindiniz mi? Nisa, Melisa bindi mi? Ya benim cüzdanım düştü.
Serkan abi orada.
Nerede?
Baba orada.
Orada.
O Mina orada, gördüm orada, ne çabuk geldi bu.
Cüzdanı nerede düşürdün Serkan abi?
Mina cüzdanı orada düşürdüm ya.
Boş ver, boş ver, gel bin arabaya.
Ya gelim en iyisi gelim. Mina bin bin, içeri geç. Melisa, Nisa cüzdanım düştü.
Ya baba boş ver ya.
Arkada kaldı.
Bu boş ver.
Arkada kaldı. Neyse gaza basacağım. İnşallah önümüze çıkmaz.
Evet. Baba buradan önümüze çıkar.
Geri gidelim.
Buradan önümüze çıkar mı? Bilmiyorum ki önümüze çıkar mı? Basıyorum gaza.
Baba bence geri gidelim baba.
Mina, Nisa geri geri mi gidelim? Ya geri geri ama çıkmaz sokak.
Evet.
Melisa buradan çıkmıyor ki geri geri.
Baba o zaman.
Mina yola baksana, arka yol çıkıyor mu?
Hayır.
Çıkmıyor mu? Çıkmıyor Melisa, ben bu yolu biliyorum. Şimdi gaza basacağım buradan, inşallah önümüze çıkmaz.
Baba yok gibi gaza bas.
Aynen yok gibi. Nisa, Mina gaza basıyorum.
Bas, bas.
Orada yok gibi. Biraz gidelim şu köşeden, belki önümüze çıkar ama siz yine de emniyet kemerinizi bağlayın. Çok orada gaza basmam gerekebilir yanından geçmek için.
Baba sanki orada gibi.
Serkan abi yavaş git.
Tamam Mina, yavaş gidiyorum burada.
Baba bence gaza bas.
Gaza mı basayım?
Evet.
Mina karar veremedim ya. Melisa, Mina, Nisa ne yapsam?
Baba bence birazcık yavaş git.
Dur aynen burada yavaş bakayım şöyle bir. Orada mı? Burada mı? Görebiliyor musun Melisa?
Baba hayır orada yok gibi.
Eğilsene bir. Nisa, Mina sanki orada yok gibi. İlerliyorum, tamam mı?
Tamam.
Bakıyoruz. Evet. Hadi.
Baba yolda.
Aa, yok gibi. Aa, yok gibi. Burada yok gibi.
Baba yok, evet yok.
Aynen.
Bak. Baba tam önümüzde.
Aa çıktı. Aa orada. Nereden düştü o?
Bak.
Geri git Serkan abi.
Geri gidiyorum, tamam.
Yok geri gel, geri serbest.
Serbest değil mi? Bir şey yok gibi.
Yok.
Baba baba.
Ne oldu?
Geldi bak orada.
Geldi.
Nerede?
Bak baba orada. Baba gaza bas.
Aynen gaza basıyorum. O be.
Aa baba bu sefer atlattık gibi.
Baba atlattık.
Aynen atlattık gibi bu sefer.
Evet atlattık.
Baba sanki şuradan çıkacak gibi. Dondurma canavarı Squid Game.
Dondurma canavarı Squid Game buradan mı çıkacak gibi? Yok ya, o geride kalmadı mı? Burada baksana çocuklar var.
Evet.
Ya bu çocuklar neyden kaçıyor?
Aynen bak. Baba bir şeyden kaçıyor.
Oo, Mina çocuklar bir şeyden kaçıyordu.
Evet.
Biz yanlış yere mi gidiyoruz? O tarafa gitmesek mi? Ya bence şuradan gaza basayım birden ya. Birden karşıya geçeyim mi Mina?
Aynen.
Nisa birden gaza basacağım, karşıya geçeceğim.
Evet baba ama sağına soluna bak.
Gaza bas, gaza bas, gaza
Tamam.
Gaza bas.
bas.
Baba şuradakiler de kaçıyor.
Şuradakiler de kaçıyor.
Ya ben şurada gaza basacağım. Köşeye kadar gaza basacağım, tamam mı? Mina sımsıkı tutun.
Tamam baba.
Kemerlerinizi bağlayın. Nisa, Melisa.
Tamam.
Kemerleri bağladınız mı? Tamam, aferin. Oh. Aa, öttü. Ha.
Baba bas gaza.
Serkan abi bas gaza.
Tamam.
Bas gaza baba.
Tamam gidiyorum. Siz arkamıza bakın.
Baba. Baba sanki yok.
Arkamızdan yetişiyor mu? Mina, Nisa arkamıza bir bakın bakalım. Arkamızdan yetişiyor mu? Bayağı uzaklaştık gibi yanından.
Baba yok.
Evet baba ya şakada.
Yok.
Yok mu?
Yok.
Evet baba yok.
Ha, yok mu? Allah Allah.
Hadi inip bakalım.
Hadi.
Aynen şu köşede inip bakalım. Bu ne oldu? Peşimizi bıraktı mı? Kayıp mı etti? İzimizi mi kaybettirdik? Melisa biz acayip bir yere çıktık ya. Bu burada bizi bulamaz ki Nisa. Melisa bizi burada bulamaz bu.
Baba evet burada bizi bulamaz.
Evet.
Baba hadi inip bakalım.
Tamam hadi inebilirsiniz şimdi yavaş yavaş. Sağ taraftan Nisa'nın olduğu yerden inin. Ben buradan iniyorum. Etrafa bir bak Melisa önce.
Tamam.
Hadi geldik geldik, inin. İnin hadi gidiyoruz. Aa Mina, Nisa sanki peşimizden ayrılmış mı? Bizi kaybetmiş.
Evet.
Oh be, kurtulduk gibi sanki. Yok yok, bence kaybettirdik.
Bence de baba.
Baba arabanın yanına bak.
Ne oldu? Arabanın yanına mı? Ne oldu?
Baba.
Ne oldu?
Orada.
Tuzak kurmuş. Saklan, ormana saklan. Koş koş koş. Çabuk Mina, Nisa ormana saklanın. Yürüyün. Koşun. Koş koş koş, çabuk çabuk.
Baba koş. Baba geliyor.
Nisa geliyor. Nisa geliyor peşimizde. Bakmayın, geliyor.
Baba karşıda kaldı.
Baba karşıda.
Evet karşıda, bu tarafa geçemedi.
Baba ya buraya gelirse?
Derenin karşısı da kaldı. Ne?
Ya buraya gelirse?
Ha, doğru söylüyorsun. Burası çok güvenli değil. Nina, Nisa daha güvenli bir yer bulun. Çabuk koş.
Tamam koşun.
Koşun koşun, aşağı iniyor, bu tarafa geliyor. Mina burada mıydınız? Nisa burada mıydınız?
Baba.
Ben sizi arıyorum.
Baba. Baba aşağı düştü.
Aşağı mı düşmüş? Aşağı mı düşmüş?
Evet baba kaçalım.
Evet.
Yukarı çıkar.
Hani bakayım, bir saniye bakayım ben. Aa, aşağı düşmüş. Aşağı düşmüş, çıkamıyor. Mina, Nisa, Melisa çıkamıyor, orada kalmış. Melisa, Nisa, Mina. Arabaya kaçmanın tam zamanı. Koşun, arabaya koşun çabuk. Koş, arabaya koşmanın tam zamanı, yürü. Evet. Nisa, Melisa, Mina. Ne oldu biliyor musunuz? Araba açık, direkt arabaya binebilirsiniz. Peşimizden geliyor, ne olacak?
Nisa, Melisa. Mina binin arabaya bin çabuk çabuk. Abi daha peşimize düşmeden binelim şuradan. Gidelim bir an önce. Oh be. Nerede bu? Allah görünürde yok.
Nisa bin.
Hiçbir yerde yok. Görünürde yok. Kurtulduk herhalde bu sefer.
Herhalde baba çok susadım.
Bence var ya artık oradan çıkamaz. O çukurdan da çıkamaz.
Evet.
Bence de.
Orada demirli bir yer vardı, gördünüz mü?
Evet.
Melisa, Nisa, Mina. Orada demirli sanki var ya bir şey gibi, hapis gibi bir şey vardı orada.
Evet.
Evet.
İnşallah oradan çıkamaz.
Aynen, bence çıkamaz ki oradan.
Evet.
Nasıl çıkacak? Hadi arabayı çalıştıralım. Arabamız, heh, tamam. Evet, hazır mıyız? Gidiyoruz.
Evet hazırım.
Vallahi kurtulduk ya.
Oh.
Oh, hadi gidelim. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Oh be kurtulduk şükür.
Oh be.
Evet, şükür ya kurtulduk.
Evet ya.
Nisa sen nasıl koştun öyle ya? Mina gördün mü? Nisa nasıl hızlı koştu? Mina sen de çok yavaş koşmuyorsun, arkandan yetişemedim. Melisa biz seninle arkada kaldık.
Ablam da hızlı kaldı.
Evet.
Evet, arkada kaldık ama Melisa'nın ayağı bir şeye takıldı.
Evet ya.
Vallahi bir daha bak hele bir şey diyeceğim. Ya bizim nörflerimiz nerede? Nörflerimizi yanımıza alalım, tamam mı?
Tamam.
Nörfler yanımızda dursun. Böyle birileri geldiği zaman elimiz boş olmasın ya.
Evet.
Evet, o zaman nörf elimizde oldu mu kimse yaklaşmıyor da bize.
Evet.
Hadi gidelim, önce nörflerimizi alalım, tamam mı? Hadi görüşürüz, bay bay.
Tamam. Bay bay.
Sen neredesin Nisa?
Baba buradayım.
Çadırın içinde mi?
Evet.
Sen çadırı mı kurdun?
Evet buradayım.
Kim geldi?
Baba Hello Neighbor Kazım Usta geldi.
Hello Neighbor Kazım Usta mı geldi?
Evet.
Nerede?
Baba orada bak camın önünde. Herkesi kovalıyor.
Herkesi kovalıyor mu?
Evet.
Kazım Usta.
Evet.
Hello Neighbor.
Evet.
Allah'ım yarabbim, şu bizim komşu olan.
Evet.
Emin misin?
Evet. Ustaları kovalıyor.
Ustaları mı kovalıyor? Aa, şu şantiyedeki ustaları mı? Nisa, Nisa gel gel göstersene bana yerini.
Hayır baba ben gelmeyeceğim.
Nisa yerini göster, gel bana.
Hayır.
Nisa buradaki şantiyedeki ustaları mı kovalıyor?
Evet.
Nisa bana 2 tane şeker getir. Çabuk çabuk. Nisa bana 2-3 tane şeker getir. Nisa çabuk, aklıma fikir geldi. Gel gel, 2-3 tane şeker getirsene bana. Getir bak, şimdi aşağı atacağımız şekerlerden getir. Hatta şu şekerleri getir şuraya doldursana. Şuraya atacağımız şekerleri getir. Ve hepsini atalım, hepsini getir. Bak aklıma bir şey geldi Nisa.
Baba gördün mü?
Evet gördüm. Bak saklandı Nisa, saklandı. Ah, şu adamın peşine gidecek şimdi. Aa Nisa. Nisa adam yoldan geçiyor, adam görmedi Kazım Usta'yı. Nisa çabuk çabuk şekerleri getir. Aklıma bir şey geldi. Bu şekerleri aşağı atacağız ya. Kazım Usta'nın da dikkatini çekeceğiz. Buraya gelecek o da pencereye çıkacak. Biz de yakalamış olacağız.
Aa evet.
Getir getir Nisa, çabuk getir. Nereye gitti bu? Yoldaki adam da yok. Ustalar nerede gitti? Şantiyedeki adamlar yok. Nisa şantiyedeki adamlar da kayboldu. Getirdin mi şekerleri? Planımız bu. Sen benim yardımcımsın Nisa. Sen bana şekerleri veriyorsun. Ben de alıp alıp aşağı atıyorum. Kazım Usta da pencereye çıktığı zaman yakalıyoruz Nisa, tamam mı? Süper fikir. Harikayız. Hadi hadi gel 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 gel. Neredesin Kazım Usta? Bana şöyle 3-5 tane küçüklerden ver. Elime dolduracağım. Yok şu küçüğü ver. Ha şu kaktüs şekeri de alayım. Şu limonu da alayım. Küçükleri atalım önce. Dördünü birden atayım mı? Aa, düşüyor Nisa.
Üçünü at.
Nisa bana yumurta da ver. Bir tane yumurta sığsın üstüne.
Baba Mavi.
Hangisini? Hot Wheels'ı ver. Tamam, Hot Wheels ver. Nisa şu Hot Wheels'ı ver. Hot Wheels aynen onu ver, onu atalım önce.
Baba bu.
Ha, böyle atıyorum tamam mı Nisa? Hadi Hello Neighbor gel. Niye gelmiyor? Ha, neredesin ya? Şekerleri de görüp gelmesi lazımdı. Yok Nisa nerede bu?
Baba aşağı bak.
Bakayım bir saniye dur. Nisa. Nisa atacağım bunu. Yok.
Orada.
Nerede Nisa?
Bak. Adamların orada.
Ha Nisa adamlar görmüyor.
Baba o şekerleri oraya yetiştiremezsin.
Nisa adamların arkasından. Eyvah adamlar da tünele girecek. Nisa ustaların peşine gidiyor.
Baba ben bir şey buldum. Ben bunları birlikte atmanın yolunu buldum.
Ne buldun? Tamam tamam Nisa sen onları birleştir de bir şey diyeceğim. Eyvah Hello Neighbor Kazım Usta da adamlarla birlikte Nisa metro tüneline girdiler.
Evet. Baba Kazım Usta nerede?
Bilmiyorum ki.
Aa orada.
Nerede?
Bak.
Ha Nisa, ha yolun ortasında.
Evet.
Yolun ortasında eyvah oradan birisi çıkarsa var ya. Kazım Usta peşine düşecek onun. Eyvah Kazım Usta peşine düşecek. Nisa şekerlerin hazır olsun ki Hello Neighbor Kazım Usta geldi de direkt atabilelim.
Tamam. Baba ne yapıyor bu?
Nisa oradan birilerinin gelmesini bekliyor.
Bak yine ben yaptım.
Yaptın mı? Tamam elinde dursun. Nisa Kazım Usta Hello Neighbor oradan birilerinin gelmesini bekliyor şu anda. Geldiği anda ne yapacak? Kovalayacak mı? Nisa senin dediğin gibi. Nisa geldiğinde buraya geldiğinde şekerleri atacağız ya. Yakalamaya çalışacağız.
Baba eğer yakalayamazsak çarığıma saklanırız.
Aynen Nisa yakalayamazsak her sene çadıra gireceğiz tamam mı? Nerede bu? Oh. Aa, konteynerin içine girdi geri çıktı. Nisa inşallah kimse gelmez.
Evet. Baba buraya girdi.
Aa Nisa gördüm gördüm aynen. Şu 4 tane prefabrik var ya onun içine girmiş. Aa Nisa ustaları yakalamayınca. Anladım Nisa ustaları göremeyince oraya gitti. Ustalar orada kalıyor ya. Eyvah. Nisa ustaların peşine düşmüş bu. Bizim şekerleri de görmüyor. Nisa bir şey diyeceğim. Birazdan şekerleri sallayacaksın tamam mı? Eyvah ustalar var ya görmeden Nisa şu şekerleri göstermemiz lazım. Nisa şekerleri sallasana bir havaya doğru. Evet.
Aa baba usta çıktı.
Aa Nisa usta çıktı. Hey çıkma git git. Nisa şekeri dur bir atma. Aa Nisa usta görmedi. Nisa şu usta görmedi. Nisa şuradaki usta görmedi. Hello Neighbor'la karşılaşacak. Hey gitme, Hello Neighbor var orada. Nereye gidiyorsun? Gitme gitme.
Baba üstüne gidiyor.
Evet Nisa üstüne gidiyor. Hello Neighbor'la karşılaşacak. Aa görmedi.
Baba arkasına çıktı.
Arkasına çıktı Nisa. Arkasına çıktı. Hey ya bu adam da geziyor orada nöbet tutuyor ya. Saklan saklan konteynere gir. Prefabrika gir. Prefabrik evin içine girsene. Allah'ım ya Rabbim yakalanacak şimdi Kazım Usta'ya. Hadi şu tarafa geç saklan saklan be adam niye saklanmıyorsun? Eyvah Nisa Kazım Usta görmedi mi? Onu bıraktı Nisa o adamı bıraktı başka birini arıyor bu.
Hayır baba, bence adamın gelmesini bekliyor.
Adam da geliyor, üstüne doğru geliyor Nisa ama. Ama adam da üstüne doğru geliyor. Karşılaştılar. Kazım Usta var, hala üstüne gidiyorsun be adam, gelme gelme git. Nöbet kulübene girsene.
Baba ne yapacak bunlar?
Bilmiyorum ki, düello yapıyor gibi karşı karşıya durdular. Allah'ım ya Rabbim.
Baba Kazım Usta ayakta uyuyor. Allah, bu tarafa döndü, şimdi saklan.
Oh Nisa, Nisa, Nisa gir gir içine gir. Ben sarmayayım. Oh vallahi bana göre de yer varmış. Nisa geldim. Aa Nisa.
Baba tam da bu tarafa döndü.
Vallahi ya Kazım Usta tam da bu tarafa döndü. Ya ne yapacağız?
Pencereden bakacağım.
Pencereden mi bakacaksın? Nisa kafanı çıkar da baksana oradan. İnşallah içeri girmemiştir Nisa. Salonun penceresi de açık kaldı. Kocaman pencereyi açık bıraktık. Deli gibi Kazım Usta'yı üstümüze doğru çektik yakalayacağız diye.
Yok. Baba nereden yakalayacağız biz ya?
Ne bileyim ben Nisa, pencereyi de açık bıraktık. Dev gibi pencere açık kaldı. Şimdi oradan herkes girer. Her şey girecek. Bir şey diyeceğim. Ben yavaş yavaş gidip de şu pencereyi kapatsam mı? Hadi ben kapatayım da dur.
Tamam kapat.
Çıkıyorum Nisa, bekle.
Baba çıkma.
Ne oldu?
Burada.
Pencerede mi? O zaman Nisa çadırın içinde yürü.
Evet.
Bizi görmez böyle. Yürü Nisa. Nisa böyle yürüyoruz. Ah çok güzel. Nisa bizi böyle görmez.
Evet baba görmez.
Nisa dışarı kadar çıkalım bununla.
Baba oluyor mu?
Oldu Nisa, çıktık. Vallahi bizi görmedi.